Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. 98. sayfadaki alıştırmalarla başlayalım. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız demiş. İlk işlemimizde bir doğal sayıyla bir kesir toplanıyorsa, bakın 5 artı 3 bölü 8'i biz 5 tam 3 bölü 8 olarak yazabiliriz. Bunu da bileşik kesre çevirdiğimizde 5 ile 8'i çarparız. 5 kere 8 40. Üstüne de payı ekleriz. 3 daha 43 paya yazarız. Ortak paydamız da 8 olur. Yani 43 bölü 8 ya da 5 tam 3 bölü 8 olarak sonucu bulabiliriz. 9 bölü 2 ile 5 bölü 4 toplanırken toplama işleminde mutlaka paydalar eşitlenmelidir. Dolayısıyla 9 bölü 2'yi 2 ile genişleteceğiz. 2 kere 9 18, 2 kere 2 4 artı 5 bölü 4 eşittir. Paydalar eşitlendikten sonra sonucun ortak paydası olarak yazılır. 18 ile 5 paylar yani toplanır, paya yazılır. O da 23'tür. 23 bölü 4 olarak sonucu buluruz. Bunu da istersek tam sayılı kesre çevirebiliriz. 23'ün içinde 4 5 kere var. 5 tam 3 bölü 4 olarak da yazabiliriz. Burada da yine aynı şekilde paydaları eşitleyeceğiz öncelikle. 5 ve 8 40 da eşitlenir. 5'i 8 ile çarptığımızda, 8 ile 5 ile çarptığımızda paydalar eşitlenmiş olur. Tabi paydayı çarpıyorsak payda çarpacağız. 2 tam 1 bölü 5'i 8 ile genişlettiğimizde 2 tam 8 bölü 40 olur. Artı 3 bölü 8'i de 5 ile genişletirsek 15 bölü 40 olur. Eşittir. Paydalar eşitlendikten sonra paylar toplanır paya. Tabi burada tam kısımlarda toplanır, tam kısma yazılır çocuklar. 2 tam 0 tam daha 2 tam. Sonrasında 8, 15 daha 23 paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. 2 tam 23 bölü 40 olarak bulunur. Diğer işlemimizde yine paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 5 ile, burayı 3 ile genişleteceğiz. 5 tam 10 bölü 15 artı 2 tam 3 bölü 15 olur. Paydalar eşitlendikten sonra tam kısımlar toplanır tam kısma. 5, 2 daha 7. Paylar toplanır paya. 10, 3 daha 13. Ortak payda paydaya yazılır. 7 tam 13 bölü 15 olarak sonuç bulunur. Gelelim çıkarma işlemine. 5 eksi 7 bölü 9. Bakın burada bir doğal sayıdan bir kesir çıkarılıyorsa eğer doğal sayıyla kesrin paydası çarpılır. 5 kere 9 45. 45'ten de pay çıkarılır. 7 çıkarılır. 38 paya yazılır. 38 bölü 9 olarak sonuç bulunur. Biz bunu anlamadık diyorsanız çocuklar payda eşitlenmelidir. Doğal sayıların paydası 1'dir. 5 bölü 1 olarak yazarız. 9 ile genişlettiğimizde 9 kere 5 45, 9 kere 1 9, eksi 7 bölü 9, 45'ten 7'yi çıkarırız 38. Paya yazarız. Paydamız da 9 olur. Bunu da tabii bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirmek için 38'in içerisinde 9 4 kere var. 4 tam yazarız. 4 kere 9 36. 38'den 36'yı çıkarır paya yazarız. 2 olarak paydamız değişmez. 8 bölü 3 eksi 2 bölü 5 işleminde de paydaları eşitleyelim. Burayı 5 ile genişleteceğiz. Burayı 3 ile genişleteceğiz. 5 kere 8 40 bölü 5 kere 3 15 eksi 3 kere 2 6 bölü 3 kere 5 15 eşittir. Paydalar eşitlendi. 40'tan 6'yı çıkarıyoruz 34. Ortak paydamız 15. 34 bölü 15 olarak bulunur. Bunu da 34'ün içinde 15 2 tane var. 2 tam 4 bölü 15 olarak yazabiliriz. Evet, geldik buraya. Paydalarımız 15 ve 9 45'te eşitlenirler. 15, 13 bölü 15'i 3 ile genişleteceğiz. 1 bölü 9'u da 5 ile genişleteceğiz. Paydalarımızı 45 yapacağız. 3 ile 13'ü çarptığımızda 39. 3 ile 15'i çarptığımızda 45. Eksi 5 ile 1'i çarptığımızda 5. 5 kere 9 45. Paydalar eşit. 39'dan 5 çıktı 34 bölü paydamız ortak olan 45. 34 bölü 45 olarak bulunur. Geldik buraya. Paydaları eşitlememiz gerekir. 3 tam 1 bölü 2'yi 5 ile genişleteceğiz. 1 tam 2 bölü 5'i de 2 ile genişleteceğiz. 3 tam 5 bölü 10 eksi 1 tam 4 bölü 10 olur. Şimdi ise tam kısımdan tam kısım çıkarılır. Yani 3'ten 1'i çıkaracağız. Tam kısma yazacağız 2 olarak. Paydan da pay çıkarılır. 5'ten de 4 çıkarırız. 1 paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. 2 tam 1 bölü 10 olarak sonuç bulunur. Üçüncü çalışmamızda aşağıda verilen işlemleri yapınız. İşlem sonuçlarının şekil üzerinde bulunduğu bölgeyi boyayınız. Hangi hayvanı boyamış oldunuz demiş. Evet, biraz şöyle işlemlerimiz de ekrana gelsin. Evet çocuklar, birinci işlemimiz 4 eksi 3 bölü 9. 4 ile 9'u çarpıyoruz. 36, 36'dan 3'ü çıkarıyoruz. 33 paya yazıyoruz. Paydamız değişmez. Bu arada dediğim şu: bir doğal sayıdan bir kesir çıkarılırken o doğal sayıyla payda çarpılır. Sonuçtan da pay çıkarılır. Çıkarma işlemi yapıldığı için paya yazılır. Payda değişmez. 33 bölü 9'u sadeleştirelim. 33'ü 3'e böl 11, 9'u 3'e böl 3. 11 bölü 3'tür. 11 bölü 3 burası, burayı boyayalım. İkinci işlemimizde yine bir doğal sayıdan bir kesir çıkarılıyor. 2 ile 2'yi çarparız 4. 4'ten de 1'i çıkarırız 3, paya yazarız. Payda değişmez. 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2'yi de boyayalım. Diğer bir işlemimiz yine bir doğal sayıdan bir kesir çıkarılıyor. 12 ile 7'yi çarparız 84. 84'ten de 5'i çıkar 79. Paya yaz. Payda değişmez. 79 bölü 7 çıkar. Burayı da boyayacağız.
5 artı 2 bölü 3 yine bir doğal sayıyla bir kesir toplanırken doğal sayıyla payda çarpılır, pay üzerine eklenir ya da çocuklar şöyle yazarız toplama işleminde 5 tam 2 bölü 3 yazarız. Bunu da bileşik kesir olarak yazarsak 5 kere 3 15, 2 de burada 17, paya yaz, payda değişmez. 17 bölü 3 olarak bulunur. Burayı da boyayacağız. Diğer bir işlemimiz yine doğal sayıdan kesir çıkarılıyor. 8 ile 14 çarpılır. 8 ile 14'ü çarptığımızda 112, 112'den de 7'yi çıkarırız. 105 bölü 14 olur. Kesrimiz sadeleşir çocuklar. 7'ye böleriz payını ve paydasını. Dolayısıyla 105'i 7'ye böldüğümüzde 15, 14'ü 7'ye bölersek 2 olur. 15 bölü 2'yi bulalım ve boyayalım. Evet, 2 tam 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 işleminde de payda eşitlememiz gerekir. E'yi şurada yapalım. Bakın burada paydayı eşitleyelim. 2 tam 1 bölü 2'yi 2 ile genişleteceğiz. 2 tam 2 bölü 4 olur. Artı 3 bölü 4 eşittir. 2 tam 0 tam daha 2 tam paylar toplanır paya 2 3 daha 5. Ortak payda paydaya yazılır. Bunu da bileşik kesire çevirelim. 2 kere 4 8, 5 daha 13. Payda değişmez. 13 bölü 4 olur. 13 bölü 4'ü de boyayalım. Nerede 13 bölü 4? Bakıyoruz. 13 bölü 4 şu anda. Evet, yok. Göremedim. Göremediğim için geçiyorum. 2 eksi 1 bölü 5. 2 kere 5 10. 10'dan 1 çıktı 9. 9 bölü 5 olur. 9 bölü 5'i de boyayalım. 4 bölü 3 artı 3 bölü 4 paydaları eşitleyelim. Bunu 4 ile bunu 3 ile genişleteceğiz ve 16 bölü 12 artı 9 bölü 12 olur. 16 9 daha 25 bölü 12 olur. 25 bölü 12'yi de burada bu şekilde boyayalım. 4 bölü 3 eksi 3 bölü 4 yine payda eşitleyelim. 16 bölü 9 pardon 16 bölü 12 eksi 9 bölü 12. 16'dan 9 çıkarsa 7. Ortak payda 12. 7 bölü 12 olacak. 7 bölü 12'yi de boyayalım. Sonrasında 3 artı 1 tam 2 bölü 5. Burada da çocuklar 3 tamla 1 tamı toplarız. 4 tam olur. 4 tam 2 bölü 5'i de bileşik kesre çevirirsek 4 kere 5 20. 2 de burada 22. Paya yazarız. Payda değişmez. 22 bölü 5. Burayı da boyayacağız.
Sonrasında 4 eksi 1 tam 1 bölü 2. Bakın bunu bir şöyle yazalım. 1 tam 4 eksi 1 tam 1 bölü 2 işleminde. 4 tamdan 1 tamı çıkaracağım ama sonrasında burada bir kesir kısım var. Bunu da çıkarmak için benim neye ihtiyacım var? Kesre ihtiyacım var. 4 tamı ben 3 tam, çocuklar çıkaracağım kesrin paydası 2 olduğu için ben 4 tamın 3 tamını tam kısma, 1 tamını da 2 bölü 2 olarak kesir kısma yazacağım. Yani 2 bölü 2 1'dir. 3 tam burada, 1 tam da burada ne olur? 4 olur. Böyle yazdıktan sonra şimdi çıkaralım. 3 tamdan 1 tam çıktı, 2 tam kalır. Paydan pay çıkar. 2'den 1 çıktı, 1 paya yazılır. Ortak payda paydaya yazılır. Sonuç 2 tam 1 bölü 2'dir. Bu da bileşik kesre çevirirsek 2 kere 2 4, 1 daha 5, 5 bölü 2 olur. Burası 5 bölü 2'dir. 5 bölü 2 burada. Bunu da tarayalım. Evet, geldik 1 bölü 7 eksi 1 bölü 9'a. Bunu da paydalarını eşitleyelim. Bunu 9 ile genişleteceğiz. Bunu 7 ile genişleteceğiz ve 9 bölü 63 eksi 7 bölü 63 olacak. O da 2 bölü 63 olur. Burayı da boyayacağız. 7 bölü 3 eksi 6 bölü 4. Burada da yine payda eşitleyelim. Bunu 4 ile genişleteceğiz. Bunu 3 ile genişleteceğiz. 4 kere 7 28 bölü 4 kere 3 12 eksi 3 kere 6 18 bölü 3 kere 4 12. 28'den 18 çıktı 10. Ortak payda 12. 10 bölü 12 olur. Bunu da sadeleştirelim. 10'u 2'ye böl 5. 12'yi 2'ye böl 6'dır. 5 bölü 6'yı da boyayacağız. Şurayı da boyayacağız. Boyadık. Şimdi bu bir inek. İnek çıktı. İnek çıktı. Ama bakın şurasını biz bulamamıştık biraz önce bir kesrin karşılığında nereyi boyayacağımızı. Acaba 13 bölü 4, 25 bölü 12 nerede? Hangi sonuç 13 bölü 4 çıktı acaba? Ona bir bakalım. 17 bölü 3, 13 bölü 4. 13 bölü 4. İşte çocuklar burada. Bunu bulamamıştık değil mi? Buradaymış. 13 bölü 4 de boyanacak. Evet. Neyi boyadınız demişti? İnek boyadık diyoruz. Evet, bu çalışmamızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer çalışmalarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.